Tuncay Bey tanıyor.
Osman bizim yönetimimizde.
İşte Şeyhan veyahut da aracılık etmişti.
Büyük oran 1500'ün üzerinde kişi vardı. Sizin de tuhaflaşırsınız siz dedim ya. Şimdi bu geldim eve, daha da birkaç yıl bakmış, o yazılanları falan görünce dedim ben onlara baksam hiç şey yapamam. Bugünkü ziyaret benim için de önemli. İki sebepten dolayı önemli. Bir, ikinci gelişim. İlk geldiğimde gelip konuşup kaçtım. Tam göremedim. Ama hep dinledik tabii ki. Malatya'nın güzelliklerini biliyoruz. Kayısısını biliyoruz. İnsanların ne kadar güzel olduğunu biliyoruz. Bunu da söyleyeyim kalmasın. Malatya'da her grubun radikalleri var, böyle önde olan insanları var. Onu da söylemek isterim. Yani az gelsem de takip ediyorum. Bir bu. İkincisi tabii ki 15 Temmuz'la ilgili bir konuşma yapacağım. Benim için o çok daha önemli. Çünkü 15 Temmuz'un özellikle Türk siyasal tarihine baktığımızda darbelerin yerinin ne olduğunu, milli iradeyi gasp etmenin ne anlama geldiğini iyi biliyoruz. Bunun da en çirkinini 15 Temmuz 2016 tarihinde kanlı bir şekilde gördük. Bu konuda da gençlere gelip konuşmak, yani böyle bir davet olunca hayır diyemedim. Gittiğimiz yerde öğrenci durumuna düşüyoruz. Şimdi ben Malatya'da öğrenci oluyorum. Yani konumla ilgili hocayım ama Malatya konusunda öğrenciyim. Onun için genelde belediye başkanlarıyla bir araya gelip veya kentin ileri gelenleriyle, yöneticilerle bir araya gelip bilgi alıyoruz. Bunu da aslında şeye taşıyoruz. Ulusal alana taşıyoruz. Yani burada artı nedir, eksi nedir, Anadolu'nun durumu nedir? İyi oluyor. Benim de herhalde 3-4 il kaldı Türkiye'de gitmediğim. Benim için de bu konferanslar çok faydalı oluyor. O açıdan başkanıma da teşekkür ediyorum ayrıca.
Kıymetli hocamı Malatya'mızda, özelde Battal Gazi'mizde ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Hocam yol açanlardan, çığır açanlardan Malatya tabiriyle.
Çok sağ olun.
Bundan dolayı hocamı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Çok güzel toplumu aydınlatma noktasında güzel bir aksanı var, güzel bir duruşu var. İnşallah eminim insanlar da bu güzel aksandan, bu güzel lisandan istifade ederler diye umut ve ümit ediyorum. Hocalarımız da sağ olsunlar, insanları irşad etme noktasında, insanları aydınlatma noktasında ciddi gayretleri var. Bunlardan dolayı tebrik ediyoruz hocamı. Malatya olarak da Sayın Hocam, Malatya milleti biraz daha sağduyulu, çabuk saf değiştirmeyen, bir şey söylenildiğinde arkasını, önünü, sağını, solunu bakan, araştıran öyle bir millet. Türkiye'nin kaderinin Recep Tayyip Erdoğan'ın kaderiyle bir olduğunu, örtüştüğüne inanan Ve Türkiye'nin kaderini devam ettirmek, şu an yükselen değerini, kaderini devam ettirmek istiyorsan Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lidere sahip çıkmak lazım. Dünyada gıpta ile izlenen hem yaptıklarıyla hem söylemleriyle hem duruşuyla, ilkeli tavırlarıyla dünyada herkes tarafından özümsenmiş, düşmanı dostu tarafından da özümsenmiş, benimsenmiş bir insan. Bu tür insanları desteklemek gerektiği kanaatindeyim. Bazı değerler kaybedilince anlaşılıyor. Battalgazi'de devralmış olduğumuz bayrağı kıymetli hocam, 2,5 yıldır yaklaşık bu bayrağı yukarı taşıma noktasında elimizden ne geliyorsa, parklardır, eğitim sahalarıdır, gençlik merkezleridir. Yani hem bir tarafta hizmet belediyeciliğimizi aksatmazken diğer tarafta sosyal belediyeciliğin nasıl olması gerektiğini Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.